Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SEG televizyonda ekran kararması nasıl düzeltilir, nasıl düzelir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Seg TV cihaz sürekli standby'da kalıyorsa güç kartında kondansatörlerde şişme oluyor. Açabilirsiniz eğer bir uzmanlığınız varsa kontrol edin. Eğer herhangi bir uzmanlığınız yoksa kesinlikle açma işlemi uygulamayın. Ve SEG televizyonun yetkili servislerinden yardım alın. Tabi cihazınızı kapatıp açmanız da bu konuda sizlere yardımcı olacaktır. Bir süre kapatıp açıp bekleyin. Sorun çözülmezse dediğimiz gibi SEG televizyonun yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.